Ve Umay Damla ormanda el ele yürüyorlar. Çiçekleri kokluyorlar, kuş sesleri dinliyorlar. Birden karşılarına iki tane şirin aslan çıktı. Kızlar hiç korkmadı, aslanlarla arkadaş oldular. Zeynep Buğlem'in sihirli yüzüğü parladı ve aslanlar Umay Damla için gösteri yaptı. Ama ormanda kötücü cadı Nisanur vardı. Kızları yakalamak istiyordu. Cadı kızları takip etti. Kızlar ve aslanlar cadıdan kaçarken iyi kalpli Semra Karataş karşılarına çıktı. Semra Karataş, Zeynep Buğlem ve Umay Damla'yı cadıdan korudu. Cadı hemen uzaklaştı. Ormanda bir kadın ağlıyordu, çocukları kaybolmuştu. Adı Emine'ydi. Semra, Zeynep ve Umay Damla Emine'ye yardım etmeye karar verdiler. Semra Karataş, Emine'nin kaybolan çocuklarını buldu ve annelerine geri getirdi. Emine çocuklarını görünce mutluluktan havalara uçtu. Herkes çok mutlu oldu, sarıldı.